Aldım bir ön. Metal ölmezsen aldım bir ön. Koş şimdi içine klan başkanının kafası torlu kanka. Metale kür aldım ben. Gece sana da kür aldım. Bıraktım Kaiser Tekin geldi.
Ne tarafta?
Sen deme yiyorsun. Aldım kürünü. Kaiser dön. Kaiser dön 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 dön. Dön öndeki asaslara git kanka. Birli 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 asasa koş. Birliğe koş tek atı. Tek at. Metal dön içinde tek metal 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 dön. Şuna vur bir tane tek at. Hadi.
Ne taraftasınız? Orada mısınız?
Hadi.
Oha bıçağı tek yedi.
Metal tekin gelecek. Aldım 10 kanı. Ölme metal. Metal al ölme.
Aldım benden
Aldım 10 kanı. Dön içindeki tandırı vur.
Öyle.
Allah çarpsın var ya çok fena.
Aha Şevral şu an okçu düşecek.
Hadi Ayaz Bey yaparsın bu işi.
Ya kral sen ne yapıyorsun burada ya?
Ananı sikim daha gelenlere bak şimdi bak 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 gelene bak gelene bak gelene bak. NP'ye bak NP'ye bak. Ananı sikeyim. Hadi hadi fazlası var ha. Ananı sikeyim.
Oha amına koyayım ya. Oha.
Ben ne dedim sana?
Aldım onu.
Ulan ulan Hüseyin var ya.
Geri gel kanka. <clears throat> Bana küp attı da gelmedi eşek. Mage tutsana mage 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 tut kanka süperi düştü. Malisi düştü vur. İçin saplı. İçin saplı unuttuk ölme. Kanka koş DS'li pres kesene Chris. Parazit Malisi Ayaz Bey. Aldım ben. Ayaz elim sende. Arkadaki Monner'i tutsana Monner Monner. Dön Monner'e. Vur kanka Monner'e git tek at. Sana kür aldım ben. Aman okuyayım bir parti iki ve iki kişi. Baf at baf atsana bana canım. Baf baf baf. Baf lazım acil. İçin sapla. Kanka kafama gel sonra. Kafama gel. Kafama gel. Birli birli birli. Birliği kes kanka. Parazit. Malis vur. Aldım diyorum.
Kür attım sana durma.
Tamam bende bir şey yok. Arkamdaki monçu tutsana tekrar kanka. Birli hazır. Dön. Parazit. Malis ben senin kürünü alacağım. Çıkma. Onu kes. Kesemiyorsan için sapla. Çok güzelsin. Dön şimdi içindeki diğerini kes.
Sana kür attım.
Diğerini kes. Diğerine koş kanka. Birliğe hazır. Bırakın diğer birliği. Yeni birliği. Yeni birliği. Vur. Parazit. Maris vur. Luk, luk. Sen kalkmadın mı Luk? Ananı sikim küp geldi bana. Geri çık. Geri çık. Geri çık kanka. Geri çık. Ayaz öldürme kendini. Bunların hepsini keseceğiz. Ayaz.
Oradayım.
Öldürme kendini.
Arkandan arka buradayım. Oraya doğru gel.
Öldürme kendini. Kanka yeşillik bu aradayız. Öldürme kendini. Hemen şeyi kaldıracağım ben. Luk, luk, kaldırmam lazım.
Tarla burada. Ha, Monday'ı gördüm ben.
Luk luk kaldırdım seni. Bana minör tutun. Bana minör tut. Bana minör tut.
Kür attım.
İçime manasını çektim ben bir tur. İçime mana çektim. Aldım bir. Dön mageyi kessene şimdi. Kız mage var bak. Kız mage birli. Birliği hazır.
Geldim kür.
Bana bir kür lazım. Kaptayım çok güzel. Kaptayım kaptayım. Vurun siz.
6. Aldım bir 10.
Vur vur vur. Vur. Dön cüceyi kes. Dön cüceyi kes. Dön cüceyi kes.
2K döndüm. AC döndüm. Kürdeyim şimdi.
Dön cüceyi kes. Cüceyi kes. Süpere düştü. Kafası sollu.
10 tek.
Monde ölme aldım tekini. Cüceyi kes. İçim saplı. Dön diğer mageyi kes. İçinde birli.
Birli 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 kafamda gel. Kes onu. Dön şimdi arkadaki Chris'i kes kanka.
Aldım onu.
Chris'i kes. Dön Chris'i kes.
Kür.
Dön Chris'i kes. Torlu kafası.
Atlayın.
Aldım diyorum. Dön bırakma Chris'i.
Sağa döndüm.
Chris'i bırakma. Chris'i bırakma. Chris'i bırakma kanka.
Kür. Aldım onu.
Aldım 960. Chris ölmedi mi lan? Okçu tutsana kanka. Okçu okçu birli. Birli dön. Lan Kaiser gelseniz Allah belaları.
Geliyorum geliyorum.
<laughs> Vur kanka kafan torlu şimdi. Dön okçuları kes.
Aldım onu.
Monde ölme lan. İçin saplı.
Kürdeyim. Ayaz tek.
Kaldırdım seni. Dön Luku kessene Luku Luku. Adamlar rezil kepaze oldular. Sizin yolunuzu sikeyim ben. Arkadaki okçuya dönsene. Arkadaki okçuya koş kanka birli. Parazit. Maris de vur. Bana bir sivit lazım. Monday sen bana sivit atsana bir geri dön.
Kürdeyim.
Geri dön bana sivit at sen. Şimdi saplı Luku geri gel.
Luk.
Çok gittin.
Geldim bunların
Aldım on kanı. Luku ölme. Dön cüceyi kes. Cüceyi kes. Küp gelmesin bana. Cüceyi kes.
Aldım onu.
Cüceyi kes. Paris Maris. Cüceyi bırakma.
bana bak var mı?
Bırakma cüceyi. Cüceyi bırakma.
Küp geldi bana.
Aldım. Ayaz kürün geldi Ayaz. Mutluluk elim sende. Kürün geldi. Dön MRS Çangesi var kafamda. Hazır. Aldım ben kürümü. Bekle. Bekle. Şimdi dön. Süper Maris vur. MRS Çanges.
2, 1.
MRS Çanges.
Açıldı.
Vur. Aldım bir.
Kür.
Kes onu. Onu kesin lan.
Onların Boru'dasınız değil mi?
İçin saplı. Evet evet.
Kafama gelsene bir 80 kilo açayım rahat rahat.
Arkadaki birliği kes. Birliği kes. Birliği kes.
Aldım onu.
Aldım onu. Bıraktım. Birliği kes. İçine manasını çektim ben. Birliği kesin kanka. Git şu birliği artık. Hadi. Heh.
Bir daha kür attım.
Dön şimdi arkadaki okçuyu kes. Birliği.
Oğlum Neviller de bana vuruyor. Aldım onu.
Aldım diyorum. Bıraktım. İçin saplı. Chris'e hazırlan arkadaşlar.
Ayaz tek.
Arkadaşlar Chris'e. Chris'e. Chris'e hazır. Vur. Dolu.
960.
Vur.
Bir daha kürdeyim.
Kafası tor. Vur.
Aldım onu.
Tandırı kessene tandırı. Tandırı bolu kes. Birli birli.
Kür.
Dön onu da kes. Tandırı bolu kes.
80 kür açtım.
Fulledim. Kes birliği kes. Birliği kes. Dön şimdi içine loka okuyor. Hazır. Vur.
Aldım onu.
Koş kanka üstüne. Üstüne koş.
AC.
Koş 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 koş.
Oğlum elim düşüyor lan birden.
İçin torlu kanka. Vur. Aldım onu. Tutluk ölmeyeceksin. Rahat oyna. Ölmeyeceksin. Ölmeyeceksin. Rahat oyna. İçin saplı.
Kür.
Atamadım sap. Küp gelecek bana.
Aldım onu.
Arkadaki cüceyi tut kes. Cüceyi kes. Bana küp gelecek. Cüceyi kes. Parazit malisi.
60.
Lan gelin artık lan.
Luka gitti küp.
Neredesiniz babacım siz?
Ayaz'a tek.
Geldim sayılır geldim.
SC bitti benim, haberin olsun.
Lan.
İçin sap aldım diyor.
Tamam ben bastım sayıcı. Dayan.
Aldım onu.
Arkadaki okçuya koşsanıza kanka birli. Koş birliğe koş Monday.
Kür aldım.
Birli parazit malisi.
960.
Monday sana tek aldım.
Bir kür daha aldım.
Monday sana tek aldım ölme. Ananı sikeyim.
Açın arkaya şarkıyı geldim işte dostum ya. <laughs>
Vallahi ya. İçin saplı. İçine manasını çektim. En arkadaki cüceye koşsana cüceye.
Bir kür daha aldım.
Kanka onların arka kapıdayım.
Cüceye koş.
Aldım onu.
Gözünüzdeyim dayanın.
Cüceye koş. Süper Malis. Cüceye koş.
Kür.
Cüceye koş.
Tek.
Cüceye koş. Cüceye koş. Abi bırakma.
Hadi lan ölme ya.
Kaldırdım seni. Kaldırdım seni.
Kür. Ayaz ölme. Ölme ölme aldım onu.
Kaldırdım. Kaldırdım seni. İçin saplı. Arkadaki okçuya gitsenize kanka bak.
Buradayım. Geldim sayılır.
Tek.
Birli. Asaslar birliğe koş.
Un tek.
Parazit.
Kürdeyim.
Ayaz Bey al kürünü parazit Malis'ine git vur.
Kür.
Dön sonra kafam torlu kanka.
Aldım onu.
Dön sonra kafam torlu içindeki okçuyu kes kanka birli. Dön.
Kür.
Kafama kafama kafama.
Kür.
Kafamdakini kes. Kafamdakini kes. Rahatlat beni. Beni rahatlat.
AC döndüm.
İçin saplı vur ona.
Aldım onu.
Ayaz Bey tekin geldi. Bıraktım. Aldım gör.
2K döndüm.
Lan onların arka borodayım yoksunuz.
Kanka şeydeyiz.
Goblin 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 goblinleriz.
Hop bir tarafına gel. Chris'e hazırlan arkadaşlar. Chris'e hazırlan.
Aldım onu.
Chris'e tek at.
Abi bir kürdan aldım.
Ayaz tek aldım. Ayaz tek aldım. Ayaz tek aldım.
Lupa tek aldım.
Kanka iki tane Evil Wizard slotu var ya ondan arkada ya.
Kanka.
Cüceye git, cüceye git, cüceye git. Paris Paris vur. Küp geldi bana.
Aldım onu.
Geldim o içindeyim.
Cüceye vur. Küp geldi bana.
Hani?
Kür.
Kanka
İleri gel ileriye.
960.
Luf'un Luf'a doğru gel. Evil'e doğru gel. Evil, Evil.
Kür.
Ağaçlar.
Ağaçlara doğru koş.
Ondayım tek.
Ağaçlara. Ağaçlara doğru gel.
Aldım onu.
Ağaçlara doğru. Ha.
Ağaçlara doğru gel.
Ulan boşa kritik bastık ya.
Ölme, ölmeyin lan sakın geldim. Kaldırdım seni Luk.
Kür. Bir anda aldım.
Gariban kür gariban kür on at kendine.
Aldım onu aldım.
Aldım. Abi etrafımı sardılar.
Koş cüceye. Cüceye koş.
Bunlar niye böyle kalabalık oldu?
Git cüceye parasını ver. Cüceye vur kanka. Beni dinle.
Aldım onu.
Beni dinle. Beni dinle. Beni dinle.
Alamattayım.
Cüceye vur. Hadi cüceye vur.
Aldım onu.
Devam devam devam.
Torlu kafası da. Dön şimdi diğer mageyi de kes. Dön şimdi diğer mageyi de kes birli.
Kür.
Dön şimdi içimi kes birli.
9 960.
Monç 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 kes.
Düşürdüm bir tur.
Çektim anasının içine.
Kürdeyim. Aldım onu.
Bırak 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 aldım. Vay ananı sikeyim ya. Chris kessene Chris. Chris aynı kes.
960.
Parazit Maris vur.
AC'ye döndüm.
Kanka okçuyu tut okçuyu tut. Bıraktım loku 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 kes. Arkası Meres Şenges dolu. Vay ananı sikeyim.
Ayağımın eller.
İşte ben geldim. Gördün mü?
Ellerim yoruldu. Kanka volif atıyorum şeyin ortasında.
Oğlum adamlar yalan oldular. Şurada bir tane adam ölmüş. Onu bir kaldırıp
İki kişi var da bunlara döneceğim ya. Keserim belki. Ya Chris dayı.
arkadaki magiyi tutsanıza kanka.
Hazır hazır hazır.
Hazır. Bekledim sizi.
Malis de.
Malisli vur.
Attım Malis ben ona.
Dön şimdi.
Hadi kaldır.
Kür.
Kristayı kanka. Paris düştü. Kafası torlu.
Kürdüm. AC'ye döndüm.
Cüceye gitsene sen kanka. Her şeyi bırak cüceye gitsene sen. Cüceye git cüceye git. Koş cüceye süpere düş. Koş bekledim hazır.
Ayaz'ın kürünü aldım.
Süper. Maris vur. Yat lan babanı siktiğim cücesi seni.
Aldım bir on.
Benim partimdeki adamı kovalama. Aman ha koyarım.
<laughs> Lan dur güldürme. Bir ortama giriş yap.
Peki katil prens kessene. Katil prens parazit Maris'i vur.
Kafanda kanka. Şu okçuyu bir keser misiniz?
Uf, Ayaz Bey'e bak.
Kestim kanka sen daha söylemeden kestiririz.
Ayaz Bey'e bak. 20 ki.
Belli dolu.
Adam.
Ayaz Bey sakin. Sakin. Ekon vuruyorsun amına koyayım. Ne yapıyorsun?
Lukluk tek. Abi Lukluk'u yediler abi.
Aha arkadan birini buldum. Onlar arkadan havlar diyorduk. Lan oğlum Murat'ım gitmiş ki benim.
Kaldırdım seni. Kaiser. Kaiser gel.
Kritiği boşa bastım.
Birliği kes. Birliği kes. Parazit. Kafası torlu.
Arkamdan ok çalışıyor bu manyaklar. Bendeler. Kafama gelmen lazım.
İçine saplı.
Küpü de yedim bu arada.
İçine saplı.
Geliyor arkanızdan.
Yarrayı değil. Cüce, arkadaki cüceye koşsanız arkadaki cüceye koş. Arkadaki cüce bak birledim. Koş ona koş. Parazit. Maris'te vur.
Attı bana orospu çocuğu.
Ayaz Bey git ona. Ayaz Bey git ona. Vur. Aldım diyorsun. Sana göre aldım Kaiser.
Lan.
Lutluk kür attım mı?
Arkandaki içine gelen okçuyu kes kanka birli.
Ya oğlum sen ne yapıyorsun geri zekalı bana
Birliğe vur.
Buradayım.
oğlum şey vuruyorsun ya.
Bu Kaiser kürün geldi.
Kaiser tek.
İçini sol.
Kürün ayak 960.
Okçuları kes kanka. Okçuları kes. Okçuları kes. Kes.
Kür.
Kes kes kes. Hemen koş içindeki en solda en solda en solda bir içinde Fatih.
Kaiser'in kürü geldi uzakta.
Fatih.
Atamıyor.
Tek atacağım. Tek atacağım ona. Çok güzel.
Şimdi attım.
Tamam daha yeter. Geri gel.
Aldım kürünü.
Gitsene cüceye. Kanka git cüceye. Gel buraya. Amına koydum oğlu.
80'im var.
Cüceye git kanka. Geliyorum. Dikkat et. Ayaz Bey dikkat et.
Attın mı şeyi?
Git cüceye git. Cüceye git. Süper düştü.
Ayaz tek.
Cüceye vur kanka. Cüceye vur. Süper. Heh, şimdi geber.
Kes daha.
Kanka neredesin? Şeyi ben.
Karoyu atsana.
Karo Malis'te.
Geri gel kanka. Vur Karo'ya vur. Olur.
Kür.
Git yediğim yere bak.
Ayaz Bey tekin geldi. İçin saplı.
Ayaz'a tek attım. Aldım onu.
Kür kür kür.
Saplı alın.
Kür.
Bir kür daha aldım.
Neredesiniz? Sesim geliyor mu?
Saplı içiniz kanka. Çektim analarını dön. Bol değil.
Tek attım.
Bol değil. Dön kafama Elize'yi kessene. Bir de süper Malis vur. Elize'ye vur kanka. Parazit.
Ayaz. Ayaz, Ayaz.
Parazit düştü.
Ayaz.
Malis'i düştü vur. Vur kanka bırakma. İçin saplı.
160. Ayaz'a tek.
Kanka geldim, nasıl geleceğim?
Kanka arkadaki okçulara başlasana. Posi posi posi'ye dön. Posi'ye dön. Miki yapma kanka. Birliğe vur. Sadece CC'nin sesini diyeyim kanka ben. Fatal Tekin geldi.
Kürdeyim.
Fatal sesin geldi.
Fatal tek.
Dön şimdi arkadaki yeni birliğe.
Bıraktım onu.
Arkadaki yeni birliği kanka birliğe.
Aldım onu.
Kontra dön. Parazit. Malis'i vur.
Kür. Aldım onu.
Öldü.
Dön şimdi kafan torlu kanka vur.
Kür.
Aldım onu. Dön Big Fear'ı kes kanka.
Aldım onu. Bıraktım.
Big Fear, Big Fear, Big Fear kes. Kes kes parazit. Malis'i vur.
Aldım onu.
Big Fear'ı bırakma. Big Fear'ı bırakma.
Kür. Kafamda nasıl bir kür öldü.
Dön şimdi ne habersin hazır.
Kontra.
Ne habersin hazır.
Kontra.
Parazit.
Kontra Malis'te.
Ne habersin? Ne habersin kanka vur. Parazit Malis. Kür süper pas torlu vur bırakma. Sen de siktir git yarram.
Aldım onu.
Koş şimdi Lucky. Rivali kimin Rivali Lucky git.
Yok tek.
Parazit düştü. Lucky kimin Rivali'se vursun.
Ulan Elif var ya.
Parazit Malis'i vur.
Kaiser. Kür.
Git kanka tek atacağım bunu.
Burayı doldursana bir Eliza'yı. Bak ben ona ne yapacağım şimdi. Dolduruyor musun?
Kontra Malis.
Dön Elize'ye.
Ya.
Aman abi. Gel.
960.
Beni fullledi.
Kaydersek.
Kaiser kür. Kür attım kür attım.
Dön içindeki atak okçu kes kontra kontra Paris Malis vur. Kontraya vur. Kontraya vur.
Ölü kanka devam.
İçin sapla. Bekle vereceğim isim.
Yok.
Hazır. Dön arkadaki birliğe koş kanka. Birliği birliği birliği.
60.
B13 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 tut. Tut tut tut. Parazit.
Sağa döndüm.
Küp geldi bana birliği.
Aldım onu.
Küp geldi. Presi kafası kal 80 aç.
Manamı çekti.
80 aç kafama gel.
Kür.
80 aç kafama gel. 80 aç.
Kafana geldim. 80 açtım.
Kafama gel. Çifte 80 küp yeme. Çifte 80 küp yeme. Arkadaki cüce magiye koşsana. Tohum attı. Bir de kes. Eşek seni.
Kaldırdım.
Elize Malis'te.
Elize'ye hazır. Elize'ye hazır. Dön. Parazit ol. Vur.
Malis'te.
Elize'ye vur. Elize'ye vur. Elize'ye vur.
Loki'deyim. Arkandayım.
Kürdeyim. 960.
Luki'ye vur kanka.
Iki Malis'te.
İzle izle izle.
Dolu.
Ah be.
Git tutsana kanka. Posiye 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 dön.
Olsun oğlum. Bana pozisyon bas.
Dön posiye parazit. Maris'te.
Dön şimdi için torlu kanka. Atakır kes. Kanka Luki'ye koş şimdi en arkada bak. Kaysers git ona.
Kaiser sen 10 duruyor.
Kit yedi amına koyayım. Aldım 10 kanser ölme.
At lan. Ben alayım.
Aldım ben o tek.
Dön şimdi.
Kaiser bir.
Dön şimdi Luki'ye git.
Bir 10 daha kaldırdım Kaiser sana.
Luki'ye dur. Koş Luki süper.
At.
Luki süper. Luki Maris vur.
Kür daha kaldırdım. Bir AC döndüm.
Habersini kes. Parazit. Torlu kafası vur.
Bir 10 daha kaldırdım.
Bırakma. Kes içindekileri kes. Luki ölme aldım onu. Luki ölme aldım onu. Kafan saplı. Bırakma kontrayı. Kontrayı bırakma. Kontrayı bırakma.
960, 960.